Duygularını hesaba almıyorlar. Fakat sen peşinden koşuyorsun. Sevgine karşılık vermiyorlar. Sen deli divane oluyorsun. Aşkınla dalga geçiyorlar. Sen yandım, bittim, öldüm diyorsun. Kusura bakma. Hem gönül coğrafyanın sınırlarının ihlal edilmesine izin ver, hem de bu neden böyle oldu diye feryat figan eyle. Bu hiç de adil bir anlayış değil. Yeterince şans verip de kadir kıymet bilmeyenleri gönül kapından, yürek tapundan, evinin önünden kov. Daha sonra da bütün ağırlıklarından kurtulmuş olarak yeniden başla hayat denilen sevgiliyle sonsuza kadar mutlu yaşamaya. Neden sustuğunu anlamayan insanlar için de konuşarak yüreğini yorma. Yaşadıklarını bilmeyenlerin konuştukların için ahkam kesmesine de aldırma. İnsan işine geldiği gibi davranırken sadece kendini düşünür ve yüreğini ezmekten çekinmez. O yüzden sen de susarak zırhını giyin. Bırak ne düşünüyorsun diye için için kendi kendilerini yesinler. Ama sen, ama sen ne yapıyorsun? Bir şeyler anlatmaya çalışarak yüreğini tüketiyorsun. Ne geçiyor eline? Kocaman hayal kırıklıkları. Oysa, oysa sussan, sadece Allah'tan beklesen, sadece onu razı etmeye çalışsan, diğerlerini de Allah senin adına razı edecek. Gel, gel sevgili dostum, kıymetli arkadaş. Gel ıskılama rahmet yağmurlarında ıslanmayı. Allah'ın arzı o kadar geniş ki tutunacağın tek dal orada. Lütfen beklentini düşük tut. Çünkü yüreğinde ve aklında oluşan yangınlar maalesef bu beklenti hastalığından kaynaklanmaktadır. Hayat senin, karar senin. Bu ağırlıklarla ne kadar yaşarsın bir düşün ve ona göre davran. Kendini öldürüp bedeninin gömülmesini mi bekleyeceksin, yoksa kuş gibi hafifleyip çayını mı demleyeceksin? Şimdi, şimdi yeniden başlayalım mı? Ne dersin?